Oğlum iyi ki bir aferin dedik, hemen para demeye başladın.
Ya Hasan ağa, bana para çok lazım.
Ekmek elden su gölden, para sana ne gerek be?
Evleneceğim.
Ya öyle mi? Söyle bakalım, kimmiş bu talihli?
<laughs> Senin kızın Emine. <laughs>
Öz!
Azarlama Hasan ağa. Biz kara sevdaya tutulduk. Ölürüm Emine'yi almazsam.
Geber! Sen kim, Emine'yi almak kim? Defol! Defol karşımdan!
İstediğin kadar sinirlen, Emine'yi alacağım.
Geberteceğim seni! Geberteceğim!
Be! Emine, sen eşekten güzelsin he.
Aa, aşk olsun Osman!
Aa! Aman!
Namussuz!
Baban geliyor, ben kaçıyorum.
Namussuz, ahlaksız herif! Ulan hep kızımın peşindesin, bir elime geçirirsem geberteceğim seni!
Eyvah!
Kolay gelsin.
Emine! Emine kız!
Osman!
Sana mani söyleyeyim mi Emine?
Söyle Osman!
Ayna koydum çayıra, şavkı düştü bayıra. Beni senden, seni benden, belki ölüm ayıra.
Elinde kara kazma, beni görünce azma. Benden sana fayda yok, nafile mani yazma.
Bahçelerde pırasa, yaprağına kar yağsa, Emine ah kocasız kalsa, önümde diz çöküp yalvarsa. <laughs>
Kim, ben mi? Ölürüm de gene yalvarmam.
Almayı ata ata, cilveyi sata sata, kurudum kibrit oldum, kız yalnız yata yata.
Nane serdim bayıra, yaprakları çayıra. Bizi kimse ayıramaz, belki ölüm ayıra.
Olabilirsiniz. Kıymetli dostlar, setin içerisinde olmayan yok. Bakın, tamir işlerinizde, matkapla yapacak olduğunuz işlerinizde size lazım olan, ihtiyacınız olan her şey burada. Bakın, ahşap delme uçları, demir delme uçları hepsi bu setin içerisinde. Onlarca, onlarca tornavida ucu, yıldızı düzü hepsi bu setin içerisinde. Lokma uçları yine bu setin içerisinde ve yine ürünümüz çift batarya. 58 watt gücünde taş gibi bir matkap gönderiyoruz sizlere. Boşuna demiyoruz. Üstün Alman dizaynı Hoffman'la tanışacaksınız. Efendim, bataryalarımızın Hızlı şarj özelliği var. Hemen şarja taktığınız zaman, şurada görmüş olduğunuz şarj aletine taktığınız zaman çok hızlı bir şekilde şarj ediyor. Bir tane değil, kutunun içerisinde iki tane Lion batarya gönderiyoruz sizlere. Bitti mi? Bitmedi. Ürünün kullanma kılavuzu da çantasının içerisinde yine sizlere geliyor. Ürün kapınıza nasıl geliyor? Bakın şu şekilde. Hoffman güvencesiyle, Hoffman garantisiyle özel çantasının içerisinde, ambalajının içerisinde kapınıza kadar göndereceğiz. Üstün Alman dizaynı Hoffman'dan muhteşem bir set. Tam 84 parça darbeli matkap seti. Çift kademe devir ayarı, çelik madran, LED aydınlatma ışığı, 58 watt çift liyon batarya, hızlı şarj özelliği, uzatma ahtapot ucu, demir, ahşap delme uçlarından lokma uçlarına, tornavida uçlarına varana kadar eksiksiz bir set. 2 yıl garantili. Özel çantası içerisinde kapınıza kadar gönderiyoruz. İster nakit, ister kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Üstün Alman dizaynı Hoffman 84 parça darbeli matkap setine şu anda
Sen ne güzel bulursun, gezsen Anadolu'yu. Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu. Billur ırmakları var, buzdan kaynakları var. Ne hoş toprakları var, gezsen Anadolu'yu. Burada bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah, bu diyar başkadır, başkadır. Gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu.
Tüm bu gece tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Gidişinle her gün bunalımdayım, kaybettim aklımı, Sürgünüm yine ben, firarlardayım. Tutukluyum sende, yar sen benimsin. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi.